Merhaba, bu hafta da genç başarılı iş kadınlarıyla röportajlarım devam ediyor. Bugünkü konuklarım stil danışmanları Başak Dizer ve ortağı Deniz Marşan. Başak Hanım, siz Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunusunuz.
Hı hı.
Halbuki şu anda stil danışmanlığı yapıyorsunuz. Nereden nereye? Nasıl bir serüven oldu?
Yani değişik oldu. Ama aynen ben bunu planladım ve bu zamana kadar geldim. Şöyle ki benim zaten çocukluktan gelen bir yeteneğim vardı, çizim yeteneğim.
Hı hı.
O zaman ilkokulda, ortaokulda resim yarışmalarına katılıyordum. Derecelerim var e, bölge içinde. Dedem ressam, annem e, resim öğretmeni, dayım mimar. Böyle ailede böyle bir şey vardı ama ben bir şekilde olur ya lise dönemlerinde Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazandım ama benim için şöyle çok güzel oldu. Nişantaşı kampüsüne gelmiş oldum.
Hı hı.
E, Nişantaşı kampüsüne geldiğimde e, tabii dört seneyi bitirdim ben, İletişim Fakültesini okudum ama okurken de e, içimden tabii böyle bir çizim isteği var. E, kara kalem çalışmaları istiyorum, bir şeyler çizmek istiyorum, resim yapmak istiyorum. Mimar Sinan hocalarından ders aldım. Onlar da beni çok yurt dışına gitmem için desteklediler. Ben de Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi biter bitmez hemen kendimi Milano'da buldum. Orada böyle küçük bir kursa katıldım. Yani aslında uzundu ama ben çok fazla kalamadım. dört ay falan kaldım. Ondan sonra Floransa'ya gittim İtalyanca öğreneceğim diye. Biraz da İtalyanca öğrendim, orada kaldım. Hem de İtalyan e, kültüre devam ediyordum İstanbul'dayken. Sonra e, yeterli gelmedi İtalyanların tekniği. Çok da sevmedim. E, ben de Londra'ya Central Saint Martins'e gittim.
Bir buçuk sene orada e, moda tasarımı kurslarına gittim.
Bir sene Milano, bir buçuk sene de Londra.
Evet. Yani altı ay Milano, içinde Floransa falan da var. İtalya serüvenim. Ondan sonra da kendimi Londra'da buldum. Central Saint Martins çok istiyordum girmek. dört senelik değil, bir buçuk senelik e, moda tasarımı derslerine devam ettim orada.
İyi bu arada demediler size gelin bizim mankenimiz olun falan Milano'da mankenlik teklif etmediler mi?
Yok. <laughs> Etmediler. Yok yok, onların kendi zaten çok çok güzel genleri falan. Yani Londra'da bir buçuk sene kaldım. E, bir altı ay dönemde de çalıştım orada. İki seneyi tamamlayıp Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döner dönmez de e, tasarımcı olarak işe başladım. E, girdiğim markada hı hı, böyle büyük tanınmış bir mağaza.
Evet, bir mağazada galiba değil mi? Beyoğlu'ndaki meşhur bir mağazada.
Evet. Evet, çok Türkiye'de çok çok tanınmış bir marka olan bir yerde ve e, dört sene falan e, tasarım yaptım. Orada da erkek tasarımları yaptım. Çünkü erkek stilist asistanı arıyorlardı. Ben de girince erkek yapar mısın dediler. Tabii dedim, neden olmasın, erkek de yaparım.
Onlardan geldi yani tek.
On, onlar başlattı. Ben erkekte başlayınca öyle devam etti.
Hı hı.
Bir üç sene daha başka bir firmada yine tasarımcı olarak koleksiyonlar yaptım. Sonra Deniz'le tanıştık o ikinci firmada. Deniz'le tanıştığında dedik ki yani biz başka bir şeyler yapalım. Ben tasarım devam etmek istemedim. Üretim bana biraz zor geldi. E, Beraber stil danışmanlığı, alışveriş danışmanlığı şirketi kuralım dedik ve kurduk ikimiz ortak. Ve şey yaptık, bir internet sitesi kurduk ve orada imaj ve stil danışmanlığı yapıyoruz diye işte güzel böyle bir internet sitemiz vardı ve bazı kişilerle başladık böyle şirket sahipleri, çalışan kadınlar, böyle iş kadınları. Alışveriş danışmanlığı yapıyorduk ki o sırada işte Ay Yapım'dan teklif geldi. Bizim dizinin stil danışmanlığı yapıyor. Madem stil danışmanısınız, hani imaj danışmanlığı yapıyorsunuz, kişilere alışveriş danışmanlığı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gelin bizim başrollere de stil danışmanlığı yapın diye. Oradan başladı. İşte şu an on on iki tane falan dizi yapmışız. Sadece başrol styling. Ben erkek tarafını aldım. Öyle gitti çünkü hep. Aynı zamanda Deniz kadın tarafını aldı. Ben bu arada e, iki tane işte büyük günlük gazeteye e, moda yazıları yazmaya başladım. Erkek oda. E, dergilere yazı yazıyorum erkek modası ile ilgili. Ve styling devam ediyor. Yani aşağıda room'da, showroom'umuzda hala e, styling işlerimiz devam ediyor.
Türkiye'de erkek giyiminde kimleri beğeniyorsunuz mesela?
Aa, güzel soru. Rahmi Koç'u çok beğenirim ve hep söylerdim. Gerçekten bunu hep her yere yazmışımdır. Zaten bakılırsa görürsünüz. Röportajlarımda hep Rahmi Koç'u örnek veririm. E, ayrıca diğer beğendiğim kişiler Önder Öztarhan, e, İzzet Özilhan'ı beğeniyorum. O da çok şık. Bir de Ralph Tezman var. Onlar da çok yerine göre, okazyonuna göre çok şık olabiliyorlar. İsterlerse casual oldukları zaman da böyle bir e, önderlik yapabilecek şekilde giyiniyorlar. Öyle çünkü her, Türk erkeği çok e, klasikçi ve garantici olduğu için çok şey seçer.
Evet. Pek şeyi bilmiyor. Evet.
Evet, garantici seçer.
Mesela
Yenilik çok sevmiyorlar.
Rahmi'nin her zaman söylediği o smart casual dediği bir kıyafet var.
O harika. O çıkarttı bence zaten Smart Casual.
Bence de o gerçi biraz evet evet yani spor şık bir giyim.
Mendili, ceketi ve gömleğiyle. Evet, Türkiye'de güzel bir önder oldu.
Türkiye'de pek onu bilmiyorlar.
Evet, yoktu. Ya kravatlı takım giyiliyor ya hiçbiri giyilmiyor. Halbuki ceket, gömlek, mendil ve farklı pantolon renkleriyle Smart casual stili yakalanabilir.
Evet. Evet. Peki siz bu formunuzu neye borçlusunuz? Herhalde hayatınız boyunca hiç kilo almadınız.
Evet, bazen hani öyle oluyor ya, kemik yapısı mı diyeyim, çok ince kemik yapım var benim.
Hı.
Kilo almıyorum hakikaten. Yani hiçbir şeyden e, feragat etmeme gerek kalmıyor yemek için ama spor yaptığım için bence yakıyorum, onunla alakalı.
Peki şöyle diyelim. Mesela Başak Dizer bir gününü nasıl geçirir? Mesela sabahtan başlasak.
Sabahtan başlasak, e, çok erken kalkan biri değilim. O yüzden erkenden kalkıp yürüyorum falan diyemeyeceğim. Çünkü geç yatıyorum ve geç kalkıyorum.
Hı.
E, sporu gündüz saatlerine koymaya çalışıyorum. Yeni yogaya başladım. Yoga şu an hiç ilgilenmediğim bir spor dalıydı. Ben daha çok pilates, gym, daha böyle hareketli sporlar yapmayı seviyordum.
Yani günde kaç saat spor yapıyorsunuz mesela?
Ben muhakkak pilatesle yogayı üst üste yapıyorum. Bir de üstüne birazcık böyle yarım saat kardiyo yapıyorum. Yani iki buçuk saat muhakkak orada duruyorum. Çünkü terlem başka türlü.
İki buçuk saat spordan bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Ama her gün değil, haftanın iki üç günü diyelim. Ama boş kalan günlerimde de yürümeye çalışıyorum. Yürümeyi çok seviyorum. Yani böyle altı kilometre, sekiz kilometre, on kilometre. Hani az da değil ama o bana, beni çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Ofise gelmem gerekiyor. Sonuçta burada üç katlı bir sistem oluşturduk ve üçü de birbirinden ma- bağımsız mağaza, showroom ve restoran, kafe, bar hepsi başka bir işleyişte. Hepsinin başka müdürleri var ama sonuçta konsepti yaratan biz olduğumuz için her şeyine müdahale etmemiz lazım. Menüsüne, müziğine, burada çalışanlara, mağazanın e, imaj görsellerine, kombinlerine, yeni alınacak markalara, satın alınacak markalara. O yüzden buraya bir haftanın üç dört günü muhakkak gelmek durumunda kalıyorum. Gazeteye evden yazı yazıyorum ve hafta sonları da evet seyahatler yapmaya çalışıyoruz.
Hafta sonları da küçük bir yerlere sağa sola gidiyorsunuz.
Aynen.
Mağazanız üç katlı, aşağı katta da restoranınız var.
Hı hı.
Bayağı geç saatlere kadar devam ediyormuş galiba restoran.
Evet, aslında biz buraya küçük bir kafe olsun diye başladık içinde ama mekan biraz büyük olduğu için ve çok da güzel bir bahçemiz olduğu için bu restorana ve sonra da bara dönüştü. Yani bazı akşamlar canlı müzik oluyor. Ee, böyle genç Türk sanatçıları canlı müzik yapıyorlar ve bazen de D J'ler oluyor. Günler belli ayrılmış durumda. Zaten biz onların programını her hafta yayınlıyoruz kendi internet sitemizden ve Instagram sitemizden. E, oradan takip edebilirler. Bir buçuğa kadar burada müzik oluyor. Bayağı bara dönüyor yani restorandan sonra. Dünya mutfağı var. Öğlen yemekleri var. Aslında bildiğimiz bayağı bir restoran işletiyoruz aşağıda.
Evet, genel mağazanın işleyişi nasıl? Çünkü orta kat mağaza,
Hı hı. Mağaza bildiğimiz mağaza şeklinde biz satın almaları yapıyoruz Deniz'le beraber. Yurt dışından gidiyoruz. Oradan satın alma yapıyoruz. Ya da burada Türk tasarımcılar çok var. Türk genç girişimciler var. Sanatçılar var. İllüstrasyon yapan, yağlı boya yapan. İşte takılar var yine Türk tasarımcıların. Biraz onları desteklemek istedik aslında. Biz burayı açtığımızda çok fazla Türk tasarımcısı olsun istedik ve oldu. Ama yine de biz yurt dışından da markalar alıyoruz.
bütün satın almaları siz ikiniz beraber yapıyorsunuz.
Biz ikimiz yapıyoruz. Bir de satın alma müdürümüz var. Üçümüz yapıyoruz. Yani bizim her katta bir şeyimiz var Deniz'le beraber. Elimiz dokunuyor muhakkak. Çünkü bizim projemiz olduğu için hani kimseye de bırakamıyoruz.
Dizi stil danışmanlığı yaparken aynı anda birkaç dizi birden devreye girebiliyor.
Tabii.
Birkaç karakter birden.
Hı hı.
Peki hepsi birbirine <laughs> karışmıyor mu, nasıl?
Karışmıyor mu? Şimdi şöyle, biz kendimize göre giydirmediğimiz için yani bize verilen bir karakter analizi ve senaryo var.
Hı hı.
Şimdi karakter analizi belli, karakterin ne olduğu. Herkes farklı giyiniyor zaten. Biri iş adamı, biri işte daha sahada çalışan polis. İşte böyle değişik şeyler olduğu için zaten karakter belli. Karaktere stil e, bulmak kolay ama senaryo önemli. Yani senaryoda sahneler değiştiği için sahnelere göre yemek sahnesi başka, gece davet sahnesi başka, işte eğer çok günlük sokaklarda geçirilecek bir koşu sahnesi, kovalama sahnesi varsa o başka oluyor. Ona göre kıyafetler seçiyoruz. Aslında zor değil aynı anda çok fazla karakter yapmak. Zaten bizim böyle kendi asistanlarımız ve genç stylistlerle beraber çalışıyoruz. Artık bir ekip kurduk. Çünkü aynı anda her yerde olamazsınız. Onlarla beraber yapıyoruz.
Onlar geliyorlar, siz gidiyorsunuz falan.
Onlar sete gidiyorlar. İşte biz onlar buraya geliyorlar, üstlerinde kombin yapıyoruz, fotoğraflıyoruz.
Hı hı.
Ya da benim e, kendi ekibim sete gidiyor, orada bizzat oyuncuyu giydiriyor gönderdiğim kombinlerle.
Hı hı.
Böylelikle bir şey oturtturduk ve aynı anda birkaç dizi yapabiliyoruz.
Kıvanç'ın da bütün galiba kıyafetlerini siz ayarlıyorsunuz artık.
Yani eğer dizide ve reklam filminde ise evet, ben profesyonel olarak onunla çalışıyorum stylist olarak. Normal zamanlarda o kendi de çok zevkli alışveriş yapmayı seven bir insan. Kendi de seçiyor. Hı hı, beraber.
Ama normalde dizilerde herhalde farklı oluyor.
Dizide işte son üç dizisinde beraber çalıştık. Reklam çekimlerinde de beraber çalışıyoruz. Yani ben onu profesyonel olarak, stylist olarak yardımcı oluyorum.
Evet. Sadece dizi yıldızlarına mı stil danışmanlığı yapıyorsunuz? Çünkü bir zamanlar galiba bazı özel gelen kişilere de yapıyormuşsunuz değil mi dışarıdan?
Hı hı. İlk açıldığımızda, yani buna on sene önce, tam on sene olmuş, Deniz'le ilk stil danışmanlığı açtığımızda kişilere veriyorduk. İşte iş adamlarına, iş kadınlarına yardımcı oluyorduk ama artık öyle bir zaman kalmadı.
Sadece dizilere, evet.
Dizilerde çok fazla başrol var. Bir de sadece dizi değil, film de yapıyoruz. Daha yeni bir tane e, film yaptık Deniz'le beraber. E, ve e, kişilere zaman kalmıyor, özel kişilere.
Dizilerde karakterleri giydirirken özellikle hoşunuza giden bir stil oluyor mu mesela veya dönem şimdiki zaman?
Ben dönem dizisi çok seviyorum ama bizim eğitim alanımız hiçbir zaman dönem olmadı. O sahne sanatları ve işte kostüm tarihi okuyan insanlar için yapılması daha doğru olarak düşünüyoruz. Biz daha gündemde son trendleri takip ettiğimiz için işte dizilerde şık giyinen, trendleri takip eden, stil sahibi, işte kıyafetiyle ön plana çıkan karakterleri giydirmeyi seviyoruz.
Hı hı.
Zaten o doğru olanı. Diğerlerini e, genelde kostüm, e, sanat kostüm mezunları var. Onlar dönemi, tarihi çok daha iyi biliyorlar. Oralara pek girmiyoruz yani biz.
Dizilerde çalıştığınız oyuncular arasında çok kaprisli olanlar oluyor mu mesela? Onu giymem, bunu giymem, o bana bu.
Hmm. Onu çok soruyorlar bize.
Evet.
Ama bence oyuncu profesyonelse ve karakterine girmek istiyorsa dışarıdan yardım almak çok hoşlarına gidiyor aslında. Yani işte bu karakter böyle giyinir, bak sana böyle bir şey buldum yeni. Hem yeni hem sana yakışacak dediğin zaman hiçbir zaman sorun çıkmıyor. Ama şöyle bir şey var. Bazı kıyafetler vücut tiplerine olmuyor. Yani güzel göstermiyor ya da insan kendini, özellikle kadınlarda oluyor.
Hmm.
Bu erkekler çok meraklı değil buna ama kadınlar vücudun belli yerlerini kapayıp belli yerlerini ön plana çıkarmak istiyorsa vücut tipiyle alakalı tabii ki seni orada yönlendirmesine izin vermemiz lazım. Çünkü onun da kendine göre ekranda güzel gözükmesi gerekiyor. Yani güzel yerlerini ön plana çıkarıp kapamak istediği yerleri kapayıp orada bir sorun oluyor.
Evet, hanımlarda genelde.
Bu, bu pantolon bana hiç yakışmaz falan.
Ha, ha, o
Hani bu etek tipini ben sevmiyorum.
anladım.
Ee, bu renk bana getirmeyin falan gibi şeyler oluyor.
Evet.
Erkekler daha sorunsuz.
Erkekler bazı mesela çok yakışıklı oyuncular var. Maalesef hiç ya kendileri bilmiyorlar giyinmesini ya da onları giydirenler bilmiyor.
Evet. Belki evet.
Kendisi çok yakışıklı, vücudu da çok güzel olmasına rağmen feci giyinenler var. Mesela böyle sıfır yaka şey atlet giyermiş gibi böyle dümdüz giyiniyorlar falan.
Kapalı kapalı. Ha evet. Anladım.
Çok çirkin oluyor. Siz de fark ediyorsunuz herhalde ama onlar belki müdahale ettirmiyorlar.
Evet. Evet evet. Yani belki de ya da filmse bu daha profesyonel bir şeyse, karakter ön plandaysa belki kıyafetin o kadar da ön plana çıkmaması gerekiyorsa belki öyle olur ama diziler genelde show business dediğimiz hani ekrana ve şeye hitap ettiği için daha eğlenceli bir e, profili olduğu için orada biraz abartabiliyoruz kıyafetleri. Yani hiç giyilmeyecek şeyler giyilebiliyor dizilerde. Yani olmayacak şeyler, daha ön planda şeyler giyilebiliyor. Ama film olsa, tiyatro olsa mesela biraz daha karakterin o çizgisinden çıkmamak lazım aslında.
Ama tiyatroda bir şey çalışmanız var.
Tiyatroda yaptık. Evet, biz yaklaşık üç sezon Dot tiyatrolarının bütün oyuncularını giydirdik.
Öyle mi?
Oyunlarını yaptık Deniz'le beraber.
Peki tiyatro farklı bir alan oluyor o zaman.
Onu da yaptık. Tiyatroda daha kısıtlıyız.
Hmm.
Çünkü orada yönetmenin o duyguyu vermek istediği kıyafet neyse onun dışına çok çıkamıyoruz. Ama onlar da bizden bazen yardım istiyorlar. Hani nedir bu son, bu, bu çocuğun çok son trend giymesi lazım. İşte çok ön planda biri, işte çok zengin, işte ona göre giyinsin. O zaman biz bu, bunu giyer, bunu asla giymez diyebiliyoruz. Çok tiyatroda ihtiyaç olmadı ama biz bayağı bir üç dört sezon giydirdik.
Anladım. Yurt dışına da açılmayı düşünüyormuşsunuz galiba.
Evet, istiyoruz.
Evet.
O da bizim e, yeni hayalimiz. İşte burayı, bu böyle sistemi, mağaza, kafe, bar, showroom, iç içe olan sistemi. Keşke dedik işte yurt dışında açsak. Ben Londra çok istiyorum. Belki işte Dubai'den çok böyle bir alaka, ilgi var. Orada olabilir ama keşke açılsa biz de yurt dışında e, böyle bir yer.
Aynı şekilde mağaza, showroom ve Hem Londra'da hem Dubai'de düşünüyorsunuz.
Aynı şekilde, aynı isimde. Hı hı, aynı Franchise gibi. Evet, keşke olsa, evet. Yani çalışmalara başladık. Keşke olsa da kalmadı.
Hayırlısı olsun o zaman, hem mağaza hem showroom hem kafe olarak hem Londra'da hem Dubai'de düşünüyorsunuz.
Evet, inşallah öyle bir şey olursa.
İnşallah olur.
Hı hı.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Deniz Hanım, Room and Rumors'ı açalı iki sene olmuş.
Evet.
Hem ismi nasıl koydunuz hem bu iki senelik maceranızı bir öğrenelim.
Evet. Ee, buraya açılalı iki sene oldu ama bizim Başak'la ortaklığımızın onuncu senesindeyiz bu sene. Daha önce Room diye bir showroom'umuz vardı gene Nişantaşı'nda, Teşvikiye'de. Bu showroom'da biz ilk bu işlere dizilerle başladık, dizi stylingiyle. Ve bütün markaların ürünlerini sergilerken ve bunları e, styling amaçlı kullanırken herkesin bize ilk birinci sorduğu şey bunları niye satmıyorsunuz, satalım gibi sorulardı. Ve biz ilk baştan beri, ilk Room'u açtığımızdan beri, işte yaklaşık o da altı sene oldu, hep hayalimizde mağazası, showroom'u, kafesi içinde olan böyle bir konsept yaratma hayalimiz vardı. Ortaklığımızın onuncu senesi diyorum ya, yani ilk günden beri hep böyle bir şey hayal ediyorduk ama bir anda bunu yapamadık tabii ki.
Ama siz daha önce de yani stil danışmanı olarak ayrı ayrı da çalışıyordunuz.
Evet.
on sene önce değil mi?
Evet.
on sene önce tanıştınız ve de böyle bir konsepti de oluşturdunuz.
Aynen. Hı hı. Evet evet on sene önce tanıştık ee, ve işte beraber başka bir iş yerinde birlikte çalışıyorduk. Dizilere
Dizilerde, e, dizilerde stil danışmanlığı nasıl gelişti peki?
ilk biz yaptık aslında bunu. Daha önce böyle bir şey yoktu. Bir sürü böyle zengin, kaliteli, iyi işler çekiliyordu ama yemeğe iniliyordu. İşte kazaklarla. Yani çünkü her zaman sponsora göre e, karakter giy- giydiriliyordu. Bizim yaptığımız şey karaktere göre sponsor bulup kıyafet oluşturmak olduğu için çok ciddi bir fark yaratıldı ve şu anda nereden bakarsanız bütün diziler bir stil danışmanıyla, bir stylistle çalışıyor. Ne mutlu bize ki böyle bir sektörün ilk adımını atmış olduk ve çok büyük bir ihtiyaçmış. Yani aslında insanlar e, bilmediği şeylerin ihtiyaç olduğunu anlayamıyorlar. Onun için bu noktadan çıktık ve sonra showroom açtık. Tam da bu hayalimize uygun olan bu yeri bulduk. Üç katlı. Oh dedik ne güzel. İlk katını mağaza yaparız. Orta katı showroom, en alt katını kafe yaparız. İşte mağazada. Bizim bu mağazada kendimizin giymeyeceği hiçbir kıyafet yok. Yani bu çok büyük bir lüks. Çünkü hani showroom'da ve room'da hep karakterlere göre kıyafetler bulunduruyoruz. Hı hı. Ama burası tamamen bizim en özgür olduğumuz alan ve hani sadece kıyafette de kısıtlamadık konuyu. Tam bir concept store burası.
Siz seçiyorsunuz, dizaynını siz yapıyorsunuz, yaptırıyorsunuz, yani fason yaptırıyorsunuz herhalde.
İşte hepsini bize. Aynen. Evet, yaptırıyoruz. Room and Rumors'ın da kendi koleksiyonu var. Ee, dışarıdan ithal ettiğimiz ürünler de var. Çanta var, aksesuar var, sanat var. Yani biz e, eskiden tasarımcılarla bunu çok yapıyorduk. Hala yapıyoruz. Up and coming dediğimiz yeni yetenekli, genç ama fırsat tanınmamış tasarımcıların ürünlerini biz çok fazla dizilerde kullanıp onları işte bir nevi meşhur ettik diyebiliriz veya hani bilinir hale getirdik. Şimdi bunu sanatta yapmaya çalışıyoruz. Çünkü o kadar fazla var ki çok iyi ressamlar var, çok iyi heykel yapan, seramik yapan e, genç yetenekli arkadaşlarımız var. Onların hepsinin ürünlerini de burada e, satıyoruz. Yani bu aslında ulaşılabilir sanat gibi. Çünkü normalde hani galerilere gittiğimiz zaman hep e, çok çok yüksek e, fiyatlara ve hani e, bir şekilde isim olmuş kişilere ulaşılabilirken bizim burada yaptığımız tamamen yetenekli ve ulaşılabilir fiyatta sanat eseri satmak. Bunun haricinde işte gözlük var, e, evde kullanılacak aksesuarlar, kendi mumlarımız var. Her şey var. Yani hani gördüğünüz her şey satılık aslında burada. Bu da tabii ki tabii ki yani e, yurt dışı satın almamız çok fazla.
Bazı ithal şeyler de var anladığım kadarıyla.
Onları da alıyoruz. Hani çok bilindik markalar da var ama hiç kimsenin bilmediği markalar da var. Sadece bize özel. Yani hani e, bu mağazanın e, diğerlerinden ayrılan kısmını diyecek olursanız gerçekten buradan aldığınız bir şey başka bir yerde göremezsiniz. Yani hani belki aynı tasarımcı başka bir yere de ürün veriyordur ama mutlaka bize özel yapıyor. O bizim en e, birinci baktığımız konu.
Evet.
Bu da çok bizi mutlu ediyor. Hani küçük bir butik mağaza, e, küçük bir konsept store ama dediğim gibi yani içinde bir tane ürüne de ay bunu da içime sinmeden almadım diyemem yani. Hani o kadar severek uğraş verdiğimiz bir yer.
Dizilerde stil danışmanlığı yaparken genelde onlar da buraya geliyorlar herhalde, showroom'unuzda deniyorlar üstlerine ne giyeceklerini.
<laughs> Evet, evet. Aynen, provaları genelde burada yapıyoruz. Ee, biz showroom olarak şu anda çok fazla dizinin stylingini yapıyoruz. Ee, ama ana karakterlerle çalışıyoruz. Yani bütün dizinin konseptini yapıp hepsini birden giydirmek çok büyük bir iş. Ee, konsepti belirliyoruz. Ee, başrollerinde bütün A'dan Z'ye kıyafetlerini biz seçiyoruz. O bizim asıl ana işimiz ve benim en hala sıkılmadan severek yaptığım bir iş. on sene oldu bu sene, onuncu sene. Ama hala heyecanlanıyorum mesela böyle bir yeni bir kıyafet gördüğümde. Ay işte bunu bu karakter giyse çok güzel olur. Ve en iyi şey de ne biliyor musunuz? Yani ekranda o kişi o, o kıyafeti giyiyor ya, onun üstüne telefon alıyoruz, çok iyi olmuş veya okuyoruz. Yani size o mutluluğu anlatamam. Yani o bizi hala e, heyecanlı ve her zaman böyle o amatör coşkuyla iş yapmaya iten birinci sebep diyebilirim. Yani başkaları tarafından beğenilmek ve yapılan o işin e, örnek olarak gösterilmesi. Mesela Aşk-ı Memnu'yu yaptık, ilk yaptığımız iş ve hala on sene sonra Aşk-ı Memnu'nun kıyafetleri konuşuluyorsa bu paha biçilemez bir şey yani.
Evet, muhteşemdi. Nebahat Çehre'nin giydiği kıyafetler falan.
Hani, evet, çok severim bu arada. Acayip en sevdiğim e, çalışması, en keyifli insan.
Evet, çok güzeldi. Evet.
Şu anda yeni bir tane dizisi var hatta.
Kaç kişiyi mesela bir dizide kaç kişiyi birden giydiriyorsunuz? Diyelim ki iki üç ana karakter var. Üçünü birden giydiriyor musunuz?
Aynen. Evet, yani mesela e, en fazla üç kadın karakter, üç erkek karakter gibi. Yani çünkü daha fazlasını yapmak e, performans açısından da iyi olmuyor.
Anladım.
E, yani üç karakter, iki karakter, dört karakter ama genelde de şuna dikkat ediyoruz. Hiçbiri birbirine benzemesin ve e, bizim yaptığımız şey aslında e, modayı amaç olarak kullanmıyoruz. Yani stil danışmanlığı aslında bu demek. Yani herkesin e, kafasında böyle işte moda editörüyle stil danışmanlığını ayıran konu da bu. Yani biz dizide amacımız en moda, en iyi kıyafeti göstermek değil. O karakter neyse e, ona göre bir tarz.
Ne tip giyinebilirse ona göre.
Evet. Evet, yani burada onun işte sosyal e, durumu, e, işte yaşantısı, yaşı, evi, e, nereye gidiyor, nasıl bir aksiyonu var hayatta, ne sever, ne sevmez. Yani bütün biz bu karakter analizini yaptıktan sonra tam ona uygun bir tarz oluşturuyoruz ve asla onun dışına da çıkmıyoruz. Yani en iyi yaptığımız şey bu diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum, ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bugünkü programda stil danışmanları olan Başak Dizer ve ortağı Deniz Marşan'la Nişantaşı'ndaki konsept mağazalarında sohbet ettik. Ben Tahire Demircan, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere, en güzel günler sizlerin olsun efendim.